Sen gittikten sonra Yüreğimin alev alan yanına bıraktım aşkı Geriye kalan külüydüm ben Öfkelendikçe savrulan Bu yüzden de rüzgarlardan korkmam Bulutları saçlarımla otmam bu yüzdendi. Ne zaman duaya kaldırsam ellerimi, hıçkıra hıçkıra ağlardım ben. Seni sevmeyi bile severken, dilimden düşmeyen adın benim değil, benim değildi. Bu yüzden de eksikliğim. Seni içten okumam bu yüzdendi. Her gülüşüm yalandı aslında. Hangi doğru kurtarırdı? Yüzünü sevmeyen sevinci Sözlerim bile susarken kahrından Her depil tebessüm Gözlerime ihanetti Bu yüzden uzaklara dalışım Kaçıp kaşıp saklanışım sen bu yüzdendi söyledim, Ne ben konuştum Ne sen gel dedin Ne ben yalan Açtık gözlerimizden yaşadık aşkın Karanlığı sökerken uykularımdan yarım ölümlere kapanırdı kipriklerim. Bu yüzden de sabahların gelme işi, gecelerin bitme işi bu yüzdendi. Acı bir mazi bırakıp da ardında... Gittiğin günden beri Nereye baksam bizim kadar kirlendi Beni Beni ben de yıkadı Veda renkli Bakışlar İçine yağan yağmurlar gibi Bu yüzden de toprakların kokusunu Sevişim Ruhuma kadar ıslanmayı isteyişim Bu yüzden de Sevdan yaktı yüreğimi Bu yüzden de yağmurları sevişim will you send it will you send it